Nihayet ikinci yarı başlıyor. Oyunu çok güzel okuyor. Pas verecek alan arıyor. Defansın arkasına geçebilir. Top kale vuruşu için çizgide. Derine doğru gönderiyor. Öne doğru vuruyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Direği dövüyor. İleri doğru gönderiyor. Birebir de iyi oynuyor. Tam zamanında bir müdahale. Öne doğru vuruyor. Orada top için gerçek bir mücadele var. Ve top ağlarda. Seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle. Bu bir değişiklik. Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. İleri doğru gönderiyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Uzun oynayarak başlatıyor. Kötü bir karar verdi. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Sert bir şut. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor. Artık yedek kulübesine gitme zamanının geldiğine karar verdiler. Sahip olmayı sürdürmek istiyor. İleri doğru gönderiyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir kurtarıştı. Ara pas.
Topu ileriye taşıyor. Ceza sahasından vuruyor. Oo, çok yakın. Yedekler hazırlanıyor. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Öne doğru vuruyor. Zamanında müdahale. Oyunu çok güzel okuyor. Defansın arkasına geçebilir. Sert bir şut. Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor. Bir değişiklik yapıyorlar. İşte top gidiyor. Zamanında müdahale. Güzel bilek hareketleri. Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldık.
Can't stay quiet.